Hümanoloji kanalından hepinize merhaba. Dünkü sorumuzda bilim kategorisinde Mario Molina'nın Nobel ödülünü almasında etkili olan araştırmasını sormuştuk. Doğru cevap E seçeneği kloroflorokarbonun ozon tabakasına etkisi idi. Bugünkü sorumuzda dizi kategorisinden geliyor. 90'lı yıllarda Show TV'de yayınlanan Sıdıka dizisinin başrol oyuncusu kimdir?
Hiçbir şey almak yok yeter marketten ha. Sen kendine bak. Oraya gidince rafların arasında üşütüp Allah sepeti her şeyi yapan ben değilim.
A. Hülya Avşar, B.
Çok konuşma.
Binnur Kaya, C.
Bak burada liste yaptık değil mi?
Hasibe Eren, D.
İşte.
Günay Karacaoğlu, E.
Bundan sonra her şey kontrolüm altında, komuta bende.
Perran Kutman.
<laughs> İtaatsizlik edersen alnımdan vur beni, hazırım.
Doğru cevabı lütfen bize yazın. İyi seyirler.
Sıdıka cozutma kız. Aa, listedekiler için.